Herkese merhaba demek istiyorum. İdiopatik granülomatöz mastit, kronik meme iltihabı antibiyotiğe cevap vermemektedir. Özellikle Doğu Anadolu, İran, Azerbaycan bölgesinde çok sık gözükmektedir. Son 10 yılda hem radyoloji hem genel cerrahi yönüyle farkındalığımız bu noktada ciddi şekilde artmıştır. Bu hastalık tedavisi komplike ve kaotiktir. Sebebi de pek çok yöntem ve yönetim bulunmaktadır. Oral düşük yüksek doz steroid, çeşitli romatizma ilaçları, metotreksat gibi, imuran, kolşisin, bunun yanı sıra muhtelif birden fazla ameliyat seçenekleri bulunmaktadır. Yaklaşık 2016 yılında başlattığımız ilk perilezyonel lokal tedavi ile bu hastalıkta düşük doz steroidle tedavi oluşturduk. Tedavide verdiğimiz lokal steroid dozları 5 ve 10 seans üzerinden bakacak olursak 400 mg ile 800 mg, yani ağızdan tedavi alan hastalardaki bir haftalık aldığı dozu biz tüm tedavi sürecinde vermiş oluyoruz ve tedavide verdiğimiz bu düşük doz nedeniyle yan etkimiz neredeyse sıfıra yakındır. Aynı zamanda retrospektif 500'den fazla hastaya baktığımızda nüks oranımız da sıfıra yakın olduğunu söyleyebilirim. Kaldı ki diğer tedavilerle kıyasladığımızda diğer tedavilerde oral yüksek doz steroidler, metotreksatlar, kolşisin ve diğer tedavilerin ağır yan etkileri olduğunu bilmekteyiz. Bu hastalıkla ilgili yaptığımız tedavileri aynı zamanda literatüre de kazandırdık. Şöyle ki ilk ultrasonik evreleme ve lezyonun takibinde ve tedavi monitorizasyonundaki yükün değerlendirmesi ve yüzdelik dilimle değerlendirmesi ilk kez kazandırdık ve pek çok da çalışmamız devam etmektedir. Teşekkür ederim.